Belediye Başkanı, e, Kaymakam falan.
Kolay gelsin. Yani bugün biliyorsunuz tüm Türkiye'de denetim var. Bizler de böyle dolaşıyoruz. Hem sizleri uyaralım böyle Covid on dokuz tedbirleri konusunda ne yapıldığını hem de arkadaşlarımıza eşlik edelim diye geliyoruz. Zannediyorum tedbirleriniz tamdır inşallah. Afiyet olsun. Dezenfektelerimiz var mı?
Afiyet olsun.
Dezenfektelerimiz. Ha? Girişte. Ha, girişte. Tamam, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Nerede onlar arkadan denetim?
Kolay gelsin.
Kurallara uyuyoruz değil mi inşallah? Müşterilerimizi de uyarıyoruz demek.
Evet, mesafe çizgi dezenfekteler falan var mı? Masalar, ha, yani şeylerimiz. Güzel. Masalarımız da uygun, sosyal mesafelere uygun yapmışsınız. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Nasıl işlerimiz? Allah daha iyi etsin. Rabbim helal bol kazanç nasip etsin.
Kurallara uymada zorluk çekiyor musunuz? Kurallara uymada zorluk çekiliyor mu? Vatandaşlarımız duyarlı mı? Nasıl? Sıkıntı yok inşallah. İnşallah sizlerin sayesinde bu hastalık önlenecek. Yani sizlerin esnaf arkadaşlarımızın duyarlılığı çok önemli. Zaten denetleme yaparken de amaçlarımızdan birisi esnaflarımızı uyaralım, Covid on dokuz tedbirlerine uyulmasını sağlayalım. Eğer ısrarla bu tür şeylere uymuyorsa da ceza işlemleri uygulayalım diye. Ama inşallah sizler zaten Çekmeköy esnafımız bize o yönden şanslıyız. Genelde esnaflarımız kurallara uyuyor. İnşallah evet gelen müşterilerinize de bunları hatırlatarak inşallah Covid on dokuz tedbirlerini uygularsak sağlıklı bir şekilde inşallah süreci götürürüz. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Yerdeki sosyal mesafe işaretlemeleriniz şu an yok.
Evet, onları yapacağız. Söküldü, temizlikten dolayı kaldırdık, yeni yapılacak.
Evet, şöyle şimdi buradaki hijyen e, var. Hijyen dezenfektanınız var şu an.
Evet, evet.
Şuradaki, şurada dikkatinizi çekti kolonyalarınız var.
Kolonyamız, dezenfektanımız, hepsi vardı.
Evet. Sosyal mesafe olarak masalardaki işaretlemelerinize bir bakalım.
Şu şekilde şöyle bir tane gibi sosyal mesafede.
Masalarınız yetmiş santimden büyük.
Evet. Araları açık.
Evet, şurada onları da yapmışsınız.
Ümit.
Dezenfektan, ekstra dezenfektan bulundurmanız gerekiyor lavabolarda ve e, dışarıda masalarda da dezenfektan eksik, her masada, onu da söyleyelim dışarıda.
Her masada olması gerekiyor mu?
Her masada küçük kolonya ya da dezenfektan olması gerekiyor.
Tamam. Tamam. Kolonya.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Herhalde Covid on dokuz tedbirlerini tam uyguluyorsun.
Aynen uyguluyoruz abi.
İnşallah bir sıkıntı yok.
Yok, bir sıkıntı yok abi.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi?
Yani bu önlemler biliyorsunuz hepimizin sağlığı için.
Doğrudur.
Ve zaman zaman da arkadaşlarımız zaten denetliyor.
Aynen.
Yani biz de gördük hem dezenfekte var hem yer mesela yere uyarılı şeylerini koymuşsunuz. Hem de masalar arası bir buçuk metre uygun herhalde.
Evet.
Doğru mudur müdürüm? Birer buçuk metre kuralına uygun. Banu Hanım. Değil mi? Mesafeler falan yeterli. Yerde şeyler de var.
Yeterli, yeterli kaymakam.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Çok sağ olun. İnşallah aynen devam edersiniz.
Size sağ olun. İnşallah hocam.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Arkadaşlarımıza böyle genel denetim
Sadece
Aleykümselam.
yapıyoruz.
post cihazının olduğu yere de bir e, dezenfektan koyarsanız.
Tabii. Zaten burada var.
Orada göremedim. Ha, orada tamam.
Burada para, buranın neden görünüyor? Yanında bir bakalım mı?
Allah razı olsun.
Yerlere sosyal mesafe çizgisi koymamışsınız herhalde, değil mi?
Şu karıncalar mı? <laughs> Mesela.
Yok, şeyi koyduk ama mesafe koymadık.
Ama o bir arada mesafe olması lazım ya vatandaşların yerinde. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah daha iyi etsin sizi inşallah.
Evet, bura mesafe diyor bak.
Şöyle bir iki tane olması lazım.
Tamam başkanım.
İşte,
Kapının önünde var da çıkıyor onlar ya. Yapışıyor çıkıyor sonra.
İşte bir de olan beş on yirmi tane fazla alacaksın. Çıktıkça yapıştıracaksın da.
Arkadaşlarımız denetliyor zaten herhalde.
Aynen aynen geliyorlar başkanım.
Allah helal bol kazanç versin.
Sağ ol başkanım.
Hadi kendinize iyi bak.
Arkadaşlar bu sağlık, bu Covid on dokuz tedbirleri biliyorsunuz hepimizin sağlığı için. Neticede burası bir işletme tabii ki. Günde birçok farklı müşteriniz gelip gidiyor. Sizler devletimizin belirlemiş olduğu kuralları aldığınız takdirde buraya gelen vatandaşlarımız rahat ve huzurlu bir şekilde hizmet alacaklar. Önemlisi sizlerin ve onların sağlığı da korunmuş olacak. Bizlerin de amacı bu denetimleri yaparak Covid on dokuz tedbirlerini almak, vatandaşlarımızın bu denetlenen yerlerde rahat ve huzurlu bir şekilde alışverişini yapmasını sağlamak. Sizlerden ricamız Covid on dokuz tedbirle ilgili yayınlanmış olan genelgelere uygun hareket edelim. Arkadaşlarımız zaten zaman zaman dolaşarak sizleri uyarıyorlar diye biliyorum. E, tedbirlerimizi alalım diye. Bunlar neticede hepimizin sağlığı için e, alınması gereken tedbirler. E, yardımcı olduğunuz için teşekkür ediyoruz. İnşallah eksiklerimizi en kısa sürede gidelim. Arkadaşlarımız da zaten gerekli tutanakları tutacaklar. Kolay gelsin.
Sağ ol.
otuz altı buçuk. Güzel herhalde. Buyurun efendim. Dezenfekte de var. Teşekkür ederim. Sosyal, sosyal mesafe çizgileri de var. Teşekkür. Evet, teşekkür ediyoruz.
Bir teşekkür ederim. Var mı
Yani bunlar neticede biliyorsunuz hepimizin sağlığı için. Sizler de hem dezenfekte hem ateş ölçer hem sosyal mesafe kurallarını yerine getirmişsiniz. Diğer detayları da arkadaşımız kontrol ediyor zaten. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Hadi kolay gelsin.
Yerler de güzel. Çok iyi. Ateşle ölçüyorsunuz.
Ölç bakalım. Hocam hangi?
Zaten girişte zaten koruma altında.
Ha, orada duyarmışsınız. Şey de var. Dezenfekteler de koymuşsunuz.
Evet, zaten uyarı falan var. Her tarafta uyarı falan var.
Ha, çok teşekkür ediyoruz ya.
Ben teşekkür ederim.
Yani içeriye müşteri alan metrekaresine göre alıyorsunuz.
Tabii, tabii, mesafe, tabii, tabii, olarak iş yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Fazla yoğunluk şeyi koymuyoruz içeriye.
Güzel.
Yani kuralları...
Duyarlılığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim başkanım. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hadi selam söyleyin. Hadi Allah'a emanet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Geldiniz. Evet. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizi sormalı.
Allah razı olsun. İşlerimiz nasıl?
Sosyal mesafe bantlarınız yok.
Ee, birer koltuk arayla aldığımız için.
Burada. Burada ama kasanın önünde olacak.
Bir tek kasanın önünde olması lazım değil mi burada?
Evet, evet başkanım. Evet başkanım. Bir de bu randevu defteri düzenliyor musunuz?
Evet, randevu defterimiz var.
Onu da bir görürsek.
Kapıda. Tabii.
Ha, dezenfekte var.
Şöyle.
Evet.
Şu aralar tabii işlerimiz durgun olduğu için.
Burada mesafe şey olmuyor mu? Yani belki kasanın önüne şey koymak lazım.
Bunlar ha, tarihte.
Tamam, olur, olur efendim.
Müşterilerde maske
Hı hı.
Zorunlu zaten.
Tamam.
Olmayanı almıyoruz.
Şimdi genelde o saatleri de belirtin ama.
Tamam.
Tamam, saat.
Bazılarında var, bazılarında yok.
Peki, tamam efendim. Kapıda dezenfektelerimiz var. Tek kullanımlı havlularımız var. Her masada birer tane dezenfektanımız var.
Kontrol edin arkadaşlar sizler fişekten bakın öyle.
Koltuklarda da şey var zaten, mesafe kuralı.
Evet, koltuklarınız da güzel. Kimi boş kimi dolu uyarmışsınız. Teşekkür ediyoruz. Zaten çok da yoğun değil herhalde.
Şu anda bu süreçte devam ediyoruz.
İnşallah.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bir girebilir miyiz?
Başkanım, başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, her gelen müşteriyi ölçüyor muyuz?
Tabii efendim.
Ateşini mutlaka.
Ölçüyoruz efendim. Tabii sürekli.
Maskesiz almıyoruz.
Evet, hayır.
Yazılarımızda yazmışız buraya ama müşteri almıyoruz içeriye.
Her şeyimiz hazır. Hoş geldiniz.
Sosyal mesafe şeklinde o şekilde kabul ediyoruz.
Evet, çizgilerinizi de koymuşsunuz inşallah.
Evet efendim. Masalarda kolonyalarımız, dezenfektanlarımız mevcuttur.
Hoş geldiniz efendim.
Bir bakalım şimdi.
Şöyle bir giriş.
Şöyle buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nerede benim ablam?
Ee, Nazlı ablacığım dersi vardı, dışarı çıktı şimdi.
Öyle mi?
Evet.
Selam söyle.
Ama zaten burası eczane mecburen en çok kurala uyan yerdir zaten herhalde.
Bak abi zaten şeyler filan hep canım.
Yani cam, camları falan yapmışlar zaten eczanelere falan. Herkes maskeli.
Geçmiş olsun. Allah şifalar nasip etsin. Nasılsın, iyi misin hacım? Sağ ol. Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Nasılsın, iyi misiniz? Hoş bulduk. Allah razı olsun. Nasıl gidiyor işler? Kurallara uyuyoruz değil mi? Bugün böyle bakanlığımız talimatıyla kaymakam bey bizler böyle sürekli zaten arkadaşlar geliyor muhtemelen. Bir şurada şöyle bir mesafe gerek var mı yok mu? Şuralara koymuşlar abi. Burada da var herhalde değil mi? Yeterli o zaman. Evet, bugün bakanlığımız talimatıyla Kaymakam Bey ile beraber bütün emniyet müdürümüz, bütün ekiplerimizle şu anda halkımızı her gün bizim arkadaşlarımızın yaptığı denetim biz de beraber yapma lüzumunu hissettik ve görüyorsunuz ki yani yüzde doksan uyuluyor. Bu tabii bizleri çok memnun ediyor, mutlu ediyor ve daha iyi uyulması için de bütün ekiplerimizle beraber bu noktada başta kaymakamımızın başkanlığında gayret ediyoruz, çalışıyoruz. İnşallah tabii buna esnaf uydukça vatandaş da uyum göstermeye gayret edecek. Hep uyduğumuz zaman bu rahatsızlığı, bu hastalığı inşallah Çekmeköy'de sıfıra indirme hedefimiz. Onun için de bu süreçte gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Ben sizler de bizleri takip ettiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Devam ediyor. İzleniminizi alayım. Denetimler nasıl devam ediyor?
Ee, evet, e, ilçemizde zaten Sayın Bakanımızın talimatıyla komisyonlarımızı kurmuştuk ve denetimlerimizi belli aralıklarla yapıyorduk. Bugün Sayın Bakanımızın talimatı sağlık için, hepimiz için sloganıyla Çekmeköy ilçemizde de yaklaşık yirmi bir ekibimizle beraber denetim yapıyoruz. Bugün ilçemizdeki e, tüm iş yerleri denetlenmiş olacak. Sayın Başkanımızla beraber biz de bugün arkadaşlarımıza eşlik edelim, belli denetimleri yapalım diye katıldık. Aslında daha önce de birkaç denetlemeye katılmıştık. Ama gördük ki e, esnaf arkadaşlarımızın yüzde doksan oranda bu işe uyuyorlar. Ee, özellikle sosyal mesafe çizgisi konusunda birkaç eksiklik gördük. İnşallah onlar da arkadaşlarımız uyarıyor ve onlar da gidereceklerdir. Denetimlerimiz vatandaşlarımızın sağlığı için devam edecek. Neticede esnaf arkadaşlarımız da bu tedbirlere uymaları gerektiğini biliyorlar. Bizlerin görevi de öncelikle onları uyararak, tedbirleri tekrar hatırlatarak e, bu kurallara uyumunu sağlamak. Ama Çekmeköy olarak genel anlamda kurallara uyulduğunu, vatandaşlarımızın maske takma hassasiyeti gösterdiğini, esnaf arkadaşlarımıza kovid on dokuz tedbirleri kapsamında alınan önlemlere uymaya çalıştığını gözlemleyebiliyoruz. Ve ondan dolayı da esnaf arkadaşlarımıza, Çekmeköylü vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Denetim yapan arkadaşlarımıza, memurlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah bu şekilde de devam edeceğine inanıyoruz.
Allah ömrünü uzun etsin inşallah.
Teyzem Rizeli zaten herhalde. Ne, neresin teyze? Ordu. Ben de Orduluyum.
Bak, Bolu, Bolu.
Ben Bolu. Bolu çok az var dışarıda ya.
Sen nerede oturuyorsun?
Nerede?
Ekşioğlu, Ekşioğlu.
Ha, burada. Tanıdın beni. Ben Çekmeköy Belediye Başkanı, bu kaymakamımız.
Ha, iyi, teşekkür ederim.
Maske takın dedi.
Maske takınca
Ee, Allah razı olsun. Kendine iyi bak, selam söyle.
Sağ olun.
Kolay gelsin.